Yeniden selamlar. Herkese, ay bu nasıl bir şey? Selamlar. <laughs> Evet, azıcık güldük biz. Siz ne yapıyorsunuz? Gülüyor musunuz? İyi misiniz? Ahali iyi olun. Evet, şimdi arkadaşlar, şimdi yüzüğü vurunca bizim böyle küçükken okullarda öğretmenlerimiz olur ya böyle bir hoşumuza giderdi, böyle çat diye tahtaya vururlardı ya yüzükleri, şimdi öyle. Sağ tarafa alayım şöyle. Ben çok oynarım yüzükle. Arkadaşlar özel hukukun diğer dallarından bir tanesi de ticaret hukukuydu. Bak medeniyi bitirdik, borçları bitirdik. Ticaret hukukuna geldik şimdi. Neyi düzenliyor olabilir? Ticari ilişkileri düzenleyen hukuk dalına biz ticaret hukuku deriz. Ticari ilişkiler acaba nerelerde dönüyor baktığımız zaman? Arkadaşlar bunun da kendi içinde alt dalları var. Tamam. Demek ki biz ticari ilişkilerden bahsedeceğiz. Taraflar arasındaki ticari ilişkileri düzenleyen hukuka, onunla ilgili konuları düzenleyen hukuka biz ne diyoruz? Ticaret hukuku adını veriyoruz arkadaşlar. Peki ticaret hukukunun alt dalları neler neler vardır? Bir, öncelikle diyor ki ticari işletme hukuku, şirketler hukuku, kıymetli evrak hukuku, deniz ticareti hukuku, sigorta hukuku, taşıma hukuku. Hukuk, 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 hukuk gibi gidiyor bu. Hukukunu bol bol söyleyince birazcık sıkıntı oluyor. Arkadaşlar ticaret hukukunun alt dallarına giriyoruz şimdi. Sınavda direkt wow müthiş yıllardır soru gelen bir bölüm mü? Hayır değil. Ama bir kere bak şu hangisi Türk Ticaret Kanunu'ndaki şirketlerden biri değildir sorusu. Karşımıza çıktı ama çok uzun yıllar önce çıktı. Testlerde göreceğiniz için küçükçe gireceğiz içine, tamam mı? Ticari işletme ne demektir arkadaşlar? Ticari işletme ne demektir baktığımızda? Şimdi bizde şöyle bir şey var. Mesela ticari işletmelerin amacı nedir arkadaşlar? Kazanç sağlamaktır. Direkt kar diyemeyiz çünkü evet elbette ki niyetlerinde o var ama kazanç sağlamaktır. Baktığın zaman kar da edebilir, zarar da olabilir işin içinde, öyle değil mi? Ticari işletmelerin başında tacir vardır arkadaşlar. Ticari işletmelerin başındaki kişiye biz ne deriz? Tacir ya da tüccar. Bir ticari işletmeyi bak, bir ticari işletmeyi kısmen dahi olsa kendi adına işleten kişiye ne diyor kanun? Tacir adını veriyor. Bir de bizde şey var, esnaf var bakın. Esnaf. Esnafla tacir aynı şey mi? Hayır. Esnaf için der ki nakdi sermayeden çok bedeni gücüne dayanarak çalışan, kazancı geçimini sağlamaya yetecek olan kişilere biz ne diyoruz? Esnaf diyoruz. Bir ticari işletmeyi kısmen dahi olsa kendi adına işleten kişiye de ne diyormuşuz? Tacir. Tamam, bu kadar.
Bir diğer dalı şirketler hukuku. Şirketlere ilişkin düzenlemeler yapıyor. Şirketlerin kullanım kılavuzu olarak düşünebilirsiniz. Mesela diyelim ki ben bir şirket kuracağım. Nasıl kuracağım? Kaç kişi gerekiyor? Bir para gerekiyor mu? Bir alt limit var mı sermayede? Kurduğum zaman bu şirkette sorumluluğum ne olacak? Şu, bunu yerine getirmezsem ne olacak? Bunların hepsinin yazdığı bir kanun var arkadaşlar. Türk Ticaret Kanunu dediğimiz bir kanun var bizim. Ve Türk Ticaret Kanunu içinde belli başlı şirketlerimiz düzenlenmiş. Bak, anonim şirket, limited şirket, kolektif şirket, adi komandit şirket, paylı komandit şirket, kooperatif gibi şirketler Türk Ticaret Kanunu düzenlenmiştir. Bazen testlerde geldiği için vereceğim yine. Anonim şirket kurmak için en az kaç kişi gerekir arkadaşlar? Ne dersiniz? Anonim şirket için bir kişi yeterlidir. Bak, bir kişiyle bile kurulabilir. Limited şirketler yine aynı şekilde bir kişiyle bile kurulabilir. Ama kolektif şirket ve adi komandit şirket dediğimiz şirketleri kurabilmemiz için en az kaç kişi gerekir Arzu? İki kişi gerekir. Peki paylı komandit şirket kurabilmem için kaç kişi gerekir? Beş kişi gerekecek. Kooperatifi size dernekleri kurarken anlatmıştım. Kurarken değil, anlatırken söylemiştim. Kooperatif kurmak için kaç kişi gerekiyor? yedi kişi. Kooperatif de demek ki Türk Ticaret Kanunu ne yapıyor? Bakın, kazanç sağlama amacı var. Kar amacı güder demiştik hatırlıyorsanız burada. O soru çıktığında cevap şuydu. Hangisi T T K'da düzenlenen şirketlerden biri değildir diye sorduğunda arkadaşlar. Dikkat! Bir şirket var. O şirketin adına biz diyoruz ki adi şirket, basit yapılı ortaklıklar gibi düşünebilirsiniz, tamam mı? Kurulurken Türk Ticaret Kanunu'na değil, hangi kanuna bakıyor biliyor musunuz? Adi şirket Borçlar Kanunu'nda düzenlenmiştir. Borçlar Kanunu'nda düzenlenen bir şirkettir. O yüzden cevap adi şirket. Anlaştık mı? Demek ki adi şirket Borçlar Kanunu'nda düzenlenmiş. Diğer şu saydıklarım hepsi nerede zaten? Türk Ticaret Kanunu'nda düzenlenen şirketler olarak karşımıza çıktılar. Tamam. Şimdi geliyorum bir diğer alt dalımız kıymetli evrak hukuku. Bu evraklar niye bu kadar kıymetliler acaba ya? Neden diyoruz? Kıymetli evrak hukuku niye kıymetli? Arkadaşlar üzerinde bir hak yazar evrak. Hakla senet birbirine bağlıdır. Hakla senet ayrılamaz. Şimdi burada şöyle düşünün. Kıymetli evraktan kasıt ne? Bak mesela bono, değil mi? Bono, poliçe, çek gibi şeyler kıymetli evraklardır. Ve bunların üzerinde bir ne vardır? Hak vardır. Hakla senet arasında aşk vardır ve birbirlerinden ayrı ileriye sürülemezler. Yani kıymetli evraktaki hak senetten ayrı ileriye sürülemez arkadaşlar. Yani adını bilseniz bile yetiyor zaten.
Denizde ticaret olur mu? Deniz ticareti hukuku. Arkadaşlar denizde ticaret, deniz ticaretiyle ilgilenen bir bölümüdür ticaret hukukunun. Karşımıza Navlun Sözleşmesi adında bir sözleşme çıkıyor. Tamam. Navlun Sözleşmesi. Deniz yoluyla eşya taşımak için yapılan sözleşmeye Navlun Sözleşmesi denir. Ben deniz yoluyla eşya taşıyacağım o zaman. Yapmış olduğum bir sözleşme var ortada. Ne diyormuşum ona? Navlun Sözleşmesi. Sonra karşılığında bir para ödüyorsunuz. Ödediğiniz paraya da denizce para gibi düşünebilirsiniz. Navlun deniyor arkadaşlar. Tamam. Deniz yoluyla eşya taşımak için yapılan sözleşme Navlun Sözleşmesi. Taşıma karşılığında ödenen ücrete de ne diyormuşuz biz? Navlun adını veriyoruz. Tamam. Bir diğeri sigorta hukuku. Şimdi biz de sigorta deyince, sigorta önemli bir şey biliyorsunuz ki. Sigortası var mı falan diye çok sorarız değil mi? Arkadaşlar sigorta aslında bir şeylerin güvencesini veriyor bana. Sosyal sigorta ve özel sigorta olmak üzere ikiye ayrılıyor biliyorsunuz ki. Özel sigortadan ilgili, sigortayla ilgileneceğiz biz biraz. Şu cümle doğru mu? Kişinin sesini, güzelliğini sigortalatabilmesi mümkündür. Ünlülerden görüyoruz değil mi? Mesela mankenler bacaklarını sigortalatıyorlar falan değil mi? Ya da gülüşünü sigortalatanlar var. Şimdi ne oluyor? Gülüşü sigortalatıyor. Ben Arzu sen gülüşünü sigortalatsan mesela. Ne oluyor? Ne oluyor? Mesela var mı sigortalatmak istediğin bir yer Arzu? Şey demiş. Çeyizim. <laughs> Çeyizim gözü.
Gözleri.
Evet. Gözleri çok güzel Arzu'nun. Gözleri sigortalı. Şöyle yapalım. Mesela bir çift düşünün. Tamam. Kadının gülüşü çok güzel. Gülünce, sen gülünce. <laughs> Gülpem Barış Manço'yu saygıyla minnetle analım arkadaşlar. Çocukluğumuzun sanatçısından sanatçısı Barış Manço. Evet, burada mesela kadın gitti dedi ki ben dedi gülüşümü sigortalayacağım. Arkadaşlar bu yapılabilir mi? Yapılabilir evet. Niye? Mesela diş macunu reklamları çekiyorum ben dedi gülüşümden dolayı. Ya da ürün makyaj malzemesi ürünlerinin bulunduğu kataloglarla çalışıyorum ben gülüşümden dolayı dedi. Tamam. O zaman bak bir kazancı da var baktığınız zaman değil mi? Mantıklı bir sigortalatma olmuş bence. Sigortacıya gidiyor. Ben sigortacıyım. Şimdi bana geldi. Şimdi önce bizim bir sözleşme yapmamız lazım arkadaşlar. Bunun adına biz ne diyeceğiz? Sigorta sözleşmesi. Sigortacı ile sigorta ettiren arasında düzenlenen belgeye sigorta sözleşmesi denir. Ben bana diyecek şimdi ablacığım, sigortalayayım gülüşünü de senin önden bana bunlara bunları ödemen lazım. Bunun adına ne denir? Sigorta primi. Yani sigorta ettirenin sigortacı ödediği ücrete sigorta primi denir. Peki risk gerçekleşirse, ki biz zaten risklere karşı yaptırırız sigortayı genelde. Sonunda diyelim ki bir risk gerçekleşti. Allah korusun felç geçirse gülüş ne yaptı? Gitti. Zararda mı? Zararda. İşte burada sigorta tazminatı devreye ne yapıyor? Giriyor diyoruz. Tamam mı?
Taşıma hukuku da arkadaşlar taşıma işleriyle ilgili düzenlemeleri yapan hukuk dalı olarak karşımıza çıkıyor. Söylediğim gibi sınavda aman aman soru gelen bir bölüm değil. Alt dalları neler? Küçücük bir aklınızın kenarında kalsın yeterli. Ama şimdi bundan sonra özel hukukun son dalı olan devletler özel hukukuna geçeceğim arkadaşlar. Soru potansiyeli anlamında bizim için çok önemli. Tahtamı temizleyip geliyorum hemen. Evet, şimdi devletler özel hukukuna bakacağız arkadaşlar. Özel hukuk neydi? Kişiler arasındaki ilişkileri düzenliyordu. Devletler özel hukuku diyorsam, devletler özel hukukuna devletler hususi hukuku da derler. Bir yerde duyarsanız şaşırmayın arkadaşlar. Farklı devletteki kişiler arasındaki özel ilişkilerle ilgilenen bir hukuk dalı aslında. O zaman ben burada vatandaş ne, vatandaş olmayan kişilere ne denir gibi bu kavramlardan biraz da Türk vatandaşlığından bahsedeceğim arkadaşlar. Devletler özel hukuku bünyesine gireceğiz. Kişilerin devletlerle bağı ve birbirleriyle ilişkilerine bakacağız aslında burada. Ama önce bazı tanımlamalar bilmem gerekiyor bu başlık altında. Uyrukluk dediğimiz bir bağ var arkadaşlar. Uyrukluk ya da ne deriz buna biz? Tabiyet bağı deriz. Kimliğinizi elinize aldığınızda uyruğunuzda bir şey yazıyor. Şu an ne yazıyor bizim uyruğumuzda? Kimliği elime aldım, uyruğuma baktım. T C yazıyor arkadaşlar, değil mi? Türkiye Cumhuriyeti yazıyor. Beni devletime bağlayan bağ o arkadaşlar işte. Demek ki uyrukluk bağı nedir? Kişileri ve şeyleri devlete bağlayan hukuki ve siyasi bağdır. Kişileri ve şeyleri, şey dediği uçak ve gemi. Uçak ve gemi de uyrukluk bağıyla bağlıdır devlete. Kişileri ve şeyleri devlete bağlayan hukuki ve siyasi bağdır arkadaşlar. Devlete bağlayan, yanlış yazdım bağlayan değil, siz idare edin, bağlayan hukuki ve siyasi bağdır. Hukuki ve siyasi bağın adına ben ne diyorum? Uyrukluk bağı. O zaman ben devlete neyle bağlıyım? Uyrukluk bağıyla bağlıyım. Peki devlete uyrukluk bağıyla bağlı olduğum için bana vatandaş diyorlar sanki, öyle değil mi? Aynen öyle arkadaşlar. Demek ki ortaya vatandaş diye de bir kavram çıkıyor. Ne demek vatandaş? Devlete uyrukluk bağıyla bağlı olan kişiye vatandaş denir. Devlete uyrukluk bağı ile bağlı olan kişidir. Bağı ile bağlı olan kişi. Benim uyrukluk bağıyla bağlı olduğumu söyledim ve bağlı olduğum için de ben neyim? Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım arkadaşlar. Peki şimdi devam ediyorum. Ee, bu yabancı şey, vatandaşın ne olduğunu gördük. Vatandaş olmayan kişiye ne derim arkadaşlar ben?
Yabancı.
Yabancı. Yabancılar hukuku.
Yabancılar hukuku da bir ülkede yabancılar hangi haklardan faydalanır, hangi haklardan faydalanamaz onu anlatıyor. Şimdi mesela Türk vatandaşı olmayan biri yabancıdır. İngiliz biri geldi. Tamam. O yabancı Türk vatandaşı olmadığı için ben ona ne diyorum? Yabancı diyorum. Acaba hangi haklarını, hakları kullanır? Arkadaşlar biz hakları henüz işlemedik ama haklar kamu hakları ve özel haklar olmak üzere ikiye ayrılıyor. Yabancılar kamu haklarının tamamını kullanamıyorlar. Mesela seçme seçilme kullanamazlar. Kamu hizmetine giremezler. Vatan hizmeti yapamazlar. Ama eğitimden, sağlıktan faydalanabilirler. Bakın bunlar kamu hakları. Demek ki yabancılar kamu haklarının tamamını kullanamazken özel hakların tamamını kullanabilirler. Yine bir sonraki dersimizde özel haklara gireceğiz. Velayet hakkı, vesayet hakkı, telif hakkı, patent hakkı, alacak hakkı gibi haklar özel haklardır. Bunları kullanabilirler. O zaman şöyle söylesem olur mu? Yabancılar hukukuna ilişkin. Yabancılar ne arkadaşlar? Kamu haklarının, kamu haklarının tamamından ne yapamaz dedim? Tamamından yararlanamaz.
Yararlanamaz.
Ama özel hakların tamamından yararlanabilirler. Özel hakların tamamından yararlanır. Tamamından yararlanır. Peki şimdi Türk vatandaşının ne olduğunu gördüm. Yabancının ne olduğunu da gördüm. Acaba İngilizle Türk'ün bir şey diyelim ki arkadaşlar biri İngiliz biri Türk ve bir uyuşmazlık var. Ne olacak burada? İşte buna da diyoruz ki biz kanunlar ihtilaf etmiş. Kanunlar bazen ihtilaf edebiliyor. Kanunlar ihtilafı. İhtilaf çatışma demek burada arkadaşlar. Şöyle düşünün. Mesela işte İngiliz bir İngiliz vatandaşı ve Türk vatandaşı evlendi. Şimdi boşanacaklar, ne olacak? Hangi ülkenin kanunu uygulanacak? Bu gibi konuların düzenlendiği yere de biz kanunlar ihtilafı diyoruz arkadaşlar. Kanunlar çatışabiliyor bazen. Biri bir şey diyor, biri bir şey diyor. Hele ki farklı farklı şeyler girerse. Mesela İngilizle Türk İtalya'da evlenmişlerdir. Türkiye'ye dönmüşlerdir, çocukları olmuştur. İtalya'ya gitmişlerdir, boşanmak istemektedirler. Hangi hukuk uygulanacak? Bak ne olacak değil mi? Çok karışık. İşte kanunlar ihtilafı da birden fazla uyrukluklar arasında çatışma olması durumunda çözümüne ilişkin düzenlemeleri içeren kısma da biz kanunlar ihtilafı diyoruz arkadaşlar, tamam mı? Şimdi biz vatandaşın ne olduğunu gördük. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne vatandaşlık bağıyla bağlı olan bağlı olan kişilere biz ne diyoruz? Türk diyoruz arkadaşlar. Onlardan bahsedeceğim. Vatandaş uyrukluk bile bağlı olan kişidir. Ben bir vatandaşım, gerçek kişiyim ve bağlıyım. Peki biraz Türk vatandaşlığından bahsedelim isterseniz. Türk vatandaşlığı diyeceğiz arkadaşlar. Türk vatandaşlığı anayasamızda vatandaşlığı ne ya? Niye yazamıyorum? Aa, yoruldum mu acaba Arzu? Arkadaşlar bir dilim de dolanmaya başladı. Türk vatandaşlığı. Dur bunu anlatayım da bir mola vereyim bari. Bir çay içeyim. Türk vatandaşlığı.
Vatandaşlığı. Anayasamızda siyasi haklar ve ödevler bölümünde düzenlenir arkadaşlar Türk vatandaşlığı. Haklarda göreceğiz anayasa kısmında. Anayasada siyah, Allah Allah, siyahi. Eyvahlar olsun, ben nerelere gidem Allah'ım ya Rabbim, tövbeler olsun. Bir su içeyim durun. Ha, su da yok, azaldı gitti, suyum da yok. Çay içeyim valla. Arzu üç derste de bu çay içiyorum. Hmm. Allah. <laughs> Stüdyoyu yıkmazsak. Hadi bakalım. Türk vatandaşlığı. <laughs> Arkadaşlar Türk vatandaşlığı, şimdi bizim anayasada kişi hakları, sosyal haklar, siyasi haklar diye kamu haklarımız var. Siyasi haklar ve ödevler başlığı altında düzenlenmiştir. Siyasi, siyasi haklar ve ödevler başlığında düzenlenmiştir Türk vatandaşlığı. Ve anayasamıza göre hangi anayasa şu an yürürlükte? bin dokuz yüz seksen iki Anayasası. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nda vatandaşlıkla ilgili bazı hükümler vardır. Çıkmış sınav sorusudur. Türk vatandaşlığı ile ilgili hangisi yanlıştır diye sordu arkadaşlar. Hadi gelin bakalım. seksen iki Anayasası'nda neler düzenlenmiştir? Diyor ki bir, arkadaşlar vatandaşlık kanunun gösterdiği şekilde kazanılır ve kaybedilir, değil mi? Peki Türk anne ya da babadan doğan çocuk nedir? Türktür diyoruz arkadaşlar. Türk olması yeterlidir. Acaba vatandaşlıktan çıkarılabilir mi? Vatandaşlıktan çıkarılırsa kişi hakkını arayabilir mi? Hemen bir su içiyorum, çok pardon. Evet, şimdi geliyorum. Ne dedik? Türk vatandaşlığı, Türk vatandaşlığı kanunun gösterdiği şekilde, kanunun gösterdiği şekilde kazanılır ve kaybedilir. Şekilde kazanılır ve kaybedilir. Önemlidir. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Çalışırken önemseyin burayı, tamam mı? Kaybedilir. Türk devletine vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkes Türktür. Türk devletine vatandaşlık bağı ile bağlı olan herkes neymiş? Türktür. O zaman bir İngiliz gelip Türk vatandaşlığı almışsa Türk müdür? Evet. Peki anne baba anlamında benim ben nasıl Türk vatandaşı oldum? Mesela Arzu, sen niye Türk vatandaşı oldun mesela? Anne baba Türk bak arkadaşlar. O zaman Türk anne ya da babanın çocuğu Türktür. Türk anne veya bak veya ve demiyor. Anne ya da baba birinin Türk olması yeterlidir. Anne veya babanın çocuğu nedir? Türktür.
Başka ne söyleyebiliriz vatandaşlığa ilişkin? Acaba der ki arkadaşlar, hiçbir Türk vatana bağlılıkla bağdaşmayan bir eylemde bulunmadıkça vatandaşlıktan çıkarılamaz. Hiçbir Türk vatana bağlılıkla bağdaşmayan, vatana bağlılıkla bağdaşmayan bir eylemde bulunmadıkça, zaten bulunursa defolsun gitsin arkadaşlar. Bağdaşmayan bir eylemde bulunmadıkça vatandaşlıktan çıkarılamaz arkadaşlar. Tamam. Genel kural bu. Peki vatana bağlılıkla bağdaşmayan bir eylem yaptığında olacak, kapının önüne koyur. Vay derler, orada el sallarlar. Peki tamam mı? Şimdi burada bana diyor ki diyelim ki biri çıktı, vatandaşlıktan çıkarıldı. Acaba yargı yolu açık mıdır? Dikkat, sınav sorusunun cevabı buydu bak. Vatandaşlıktan çıkarılma ile ilgili kararlara karşı yargı yolu açıktır dedi. Yanlış arkadaşlar. Yargı yolu açık değildir, kapatılamaz. Tamam. Vatandaşlıktan, vatandaşlıktan çıkarılma ile ilgili kararlara karşı, çıkarılma ile ilgili kararlara karşı yargı yolu, kararlara karşı yargı yolu kapatılamaz arkadaşlar. Yargı yolu kapatılamaz. Tamam. Buna lütfen dikkat edin. Yargı yolu açıktır. Peki açık nereye gideceğim? Bir bahsedeceğim ama ben dedim ya Türk anne veya babanın çocuğu Türktür. Arkadaşlar acaba ben bunu doğumla aldım. Vatandaşlığı kazanırken, vatandaşlığın kazanılması dediğimde ben doğumla vatandaşlığı kazanabiliyor muyum? Evet. Bunun adına aslen kazanma adını veriyorum ben. Tamam. Bir sonra bir de kazanılmış var. Müktesep deriz biz buna. Müktesep. Yani kazanılmış vatandaşlık. Kişi sonradan da vatandaşlık alabilir. Ben aslen nasıl kazanırım arkadaşlar? Doğumla Türk anne veya babadan doğan çocuk Türktür. Bak doğumla kazandım. Sonradan olabilir mi? Olabilir. Mesela kişi evlat edinebilir. Değil mi? Kişi evlenerek de olabilir arkadaşlar. Sonradan da vatandaşlık alınabiliyor. Benim acaba evlenerek vatandaşlık alabilmem için benim belli bir süre evlenme koşulum var mı? Elbette var. Çünkü evlenip kandırmasınlar diye. Gerçi yapılan yine yapılıyor da. Sen diyor evlenerek vatandaşlık alacaksan üç yıl evli kalman gerekiyor diye bir koşul koymuştur. Peki ben oturarak ikametle vatandaşlık almak istiyorsam ben de beş yıl oturma zorunluluğu, ikamet zorunluluğu ne yapıyor? Arıyor. Diğer koşulları da taşımam gerekiyor elbette arkadaşlar, tamam mı? Demek ki kişi sonradan da kazanabiliyormuş, evlenerek de alabiliyormuş, evlat da edinebiliyormuş. Evlenmede üç yıl, Şey, evlenmede üç yıl, ikametle almak için de beş yıl gerekiyor dedik. Şimdi ne diyor anayasa? Vatandaşlık kanunun gösterdiği şekilde kazanılır ve kaybedilir diyor arkadaşlar. Ben diyelim ki vatandaşlıktan çıkmak istiyorum. İsteğe bağlı bir ayrılma talebim var. Vatandaşlıktan çıkmak istiyorum. Vatandaşlıkla ilgili bir işlemim var. Hangi bakanlık yetkili burada? İçişleri Bakanlığı yetkilidir. Anlaştık mı? Peki ben beni kapının önüne kim atabilir? Yani vatandaşlığı kaybettirme kararını kim alır? Bak, isteğe bağlı durumlarda yetkili bakanlık İçişleri Bakanlığı diyorum. Türkiye ile savaşan bir ülkeyle Cumhurbaşkanının izni olmadan çalışan bir kimse uyarılara rağmen bu durumu, bu durumu diyelim ki devam ettiriyor. Cumhurbaşkanı kapının önüne koyuverir. Cumhurbaşkanı kararıyla vatandaşlığı kaybettirilir arkadaşlar kişinin. Anlaştık mı? Demek ki Türkiye ile mesela bir örnek verelim. Türkiye ile savaş halinde olan bir ülkeyle Cumhurbaşkanı izni olmaksızın çalışan, uyarılara rağmen bu çalışmaları devam ettiren kişi kimin kararıyla vatandaşlıktan vatandaşlığı kaybettirilir arkadaşlar? Cumhurbaşkanı kararıyla vatandaşlığı kaybettirilir diyoruz. Bunu unutmuyoruz, tamam mı? Böylelikle devletler özel hukukunda tamamladık ve artık özel hukukumuzun dalları bitti. Özel hukuk kişiler arası ilişkileri düzenliyordu arkadaşlar. Medeni borçlar, ticaret, devletler özel hukuku olmak üzere ne yapmıştı? Dört ana dala ayrılmıştı. Şimdi hepsini toparlayıp minicik böyle küçük küçük böyle soru cevap yapacağım, tamam mı? Etkili olur diye düşünüyorum. Özel hukukun en geniş dalı nedir? Medeni hukuktur. Medeni hukukun alt dalları nelerdir? Kişiler hukuku, aile hukuku, eşya hukuku, miras hukuku. Kişiler hukukunun düzenlediği konular nelerdi? Kişinin türü, kişiliğin başlangıcı, kişiliğin sona ermesi, kişinin yerleşim yeri, kişinin ehliyeti, hısımlık gibi konular kişiler hukukunda düzenlenmişti. Aile hukukunda nişanlanma, evlenme, boşanma, velayet, vesayet, aile bireyleri arasındaki ilişkiler, soy bağı gibi kavramlar aile, aile hukukunda düzenlenmişti. Eşyalar üzerinde sahibine geniş yetkiler veren ve herkese karşı ileri sürülebilen haklara ne diyorduk biz? Ayni hak. Bir malın fiili hakimiyetini elde bulundurma durumuna ise zilyetlik diyorduk arkadaşlar. <clears throat> Miras bırakan kişi muris. Murisin hak ve borçlarına tereke diyordum. Vasiyetname düzenleyebilmek için on beş yaşın doldurulması olması gerekiyordu ve ayırt etme gücüne de sahip olması gerekiyordu kişinin demiştik. Kişilik nasıl başlıyordu? Tam ve sağ doğumla. Harikasınız, kendinizi alkışlıyorsunuz. Tam ve sağ doğumla. Hak ehliyeti tam ve sağ doğmak şartıyla ana rahmine düştüğüm anda başlıyordu. Ergenlik on sekiz yaşın doldurulması, olağan evlenme on yedi yaşın doldurulması, olağanüstü evlenme on altı yaşın doldurulması, kazayla üst on beş yaşın doldurulmuş olması gerekiyordu ve mahkeme kararı da ne yapıyordu orada? Gerekiyordu arkadaşlar. Üç koşulun üçünü de taşıyorsam ben tam ehliyetliydim. Kendime yasal danışman atanmışsa sınırlı ehliyetliydim. on altı yaşındayım, kısıtlı değilim. Henüz ergin olmadığım için neyim? Sınırlı ehliyetsizim. Ayırt etme gücüm yoksa neyim?
Tam ehliyetsiz gruba giriyorum dedim. Kan hısımlığına ilk üç dereceyle evlenmek yasaktı. Değil mi? Kuzenle evlenebilirdik çünkü dördüncü dereceydi. Kardeşler kaçtı? iki. Evlenmeyle kurulan hısımlar ne diyordum ben? Kayın hısımlığı adını veriyorum. Kayın hısımlığında evlenme yasağı üst soyda ve alt soydaydı arkadaşlar. Kayın hısımlı evlilik sona erse dahi ne yapıyordu? Devam ediyordu. Evlatlıkla evlat edinen arasında on sekiz yaş fark bulunması gerekiyor diye söylemiştik. Tüzel kişilerde mal topluluğu olarak bilin, unutmayın diye ne söyledim? Vakıf, mal vakıf, mal vakıf, mal vakıf, tamam. Vakıflar mal topluluğudur. Bir kişiyle bile kurulabilirken dernek ve kooperatif yedi kişiyle kurulur. Dernekler ne topluluğuydu? Kişi topluluğuydu. Unutmayın, sınavda da sorgulanan sorulardan bir tanesiydi arkadaşlar. Tamam mı? Sonra dedik ki borçlar hukuku, borç unsurları vardı. Alacaklı, borçlu, edimdi. Borç ilişkisi doğuran haller nelerdi? Hukuk işlem, haksız fiil, sebepsiz zenginleşme vardı. Kişi borcundan dolayı şahıs varlığıyla sorumlu tutulamazdı. Şahsi olarak bizzat kendisi neydi? Sorumluydu. Vatandaşlık kanunun gösterdiği şekilde kazanılır, kaybedilir. Unutmuyorum. Savaşan bir ülkeyle yakın ilişki içindeysem, ortaya çıkmışsa, devam ediyorsam falan kapının önüne kim koyuyordu beni? Cumhurbaşkanı. Ve vatandaşlıktan çıkarılma ile ilgili kararlara karşı yargı yolunun açık olduğunu unutmuyorsunuz arkadaşlar. Böylelikle özel hukukun alt dallarının hepsini tamamladık. Yeni bir konuyla, yeni bir kapı aralayarak kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hoşça kalın.